Basketbol dünyasının en büyük yıldızlarından bir tanesi olan Shaquille O'Neal boks maçı yapacak. Evet, Fight Club Türkiye'de bugün sizlere Shaquille O'Neal'ın boks maçı ile ilgili bilgileri aktaracağım. Ben Bilgehan Demir, iyi seyirler diliyorum, başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, Charlie Mack, Will Smith'e bodyguardlık yapmış ve eğlence dünyasının çok önemli figürlerinden bir tanesi olan Charlie Mack, geçtiğimiz günlerde Celebrity Boxing'de, yani ünlülerin boks yapmasıyla alakalı olarak kurulmuş bir yer, orada bir açıklama yaptı. Dedi ki, ben Shaquille O'Neal'a karşı meydan okumak istiyorum ve onunla dövüşmek istiyorum dedi. Hemen sordular neden böyle bir şey istiyorsun diye. Bakın ne cevap verdi.
Celebrity Boxing Challenge Show. I'm here with Charlie Mack. And Charlie, what celebrity do you want to challenge to a celebrity boxing match?
Hey, man. Hey, listen, I'm making an open call to Shaquille O'Neal. You,
Hold it. Shaquille O'Neal. Why Shaq?
well, Shaq went around telling everybody, I'm saying he's thirteen years old. I chopped him in his neck. You know what I mean? He came to an autograph signing. We were in Dallas doing an autograph signing, and he came, he tried to jump in the front of the line. I chopped him in his neck, told him to get back to them. So listen, I'm giving you an opportunity to kind of settle the difference. Me and you, baby, super heavyweight. Let's go, Shaq. Let's go get Shaq. I'm calling you Shaq knocked out. That's what you're gonna be, Shaq knocked out.
Charlie Mack eskiden bir imza töreni sırasında Shaquille O'Neal'ı almış, boynunu sıkmış, böyle aralarında bir arbede yaşanmış. Bununla alakalı olarak bir rövanş gibi bir şey istiyor. Aslında kim dayak yediyse rövanş onun istemesi lazım, değil mi? Burada bir gariplik de var açıkçası. Shaquille O'Neal bu konuşmaya tepkisiz kalmadı. Hemen o Celebrity Boxing'in iletisinin altına anında cevap verdi. Tamam, kabul ediyorum diye hemen cevap verdi. İlk önce yazılı olarak. Celebrity Boxing'in hemen altında yapmış olduğu bu yazılı kabulün ardından bir de Shaquille O'Neal kendi Instagram hesabından bir video paylaştı. Ve hatta böyle boynum böyle bir sıkıldı ki bak hala konuşamıyorum der gibi dalga geçerek bir açıklama yaptı.
Hey, Celebrity Boxing and Charlie Mack. <clears throat> I accept. You did chop me in my neck, Charlie Mack. <clears throat> That's why I talk so funny. Payback time. You name the time and place. I'll be there. Diesel don't run from nobody. <laughs> You better check my police record, Charlie Mack. <laughs>
Charlie Mack çok enteresan bir adam. Haberlere konu olan bir adam. Bir keresinde bir benzin istasyonunda soyguncunun silahını elinden alıp adamı yere yatırıp böyle arbede yaşamış. Kendi anlattığına göre, ama <laughs> birçok kişi öyle olmadığını da söylüyor. Yani çılgın bir adam.
Charlie says he grabbed the two hundred pound man's forearm to get the nine millimeter gun he was pointing at him. A fight ensued. The man scratched Charlie's face and sunk his teeth into Charlie's finger. Charlie shows us how he wrestled the gun off him. The man got away, but with no gun.
Diğer yandan baktığımızda Will Smith'in korumalığını yapmış. Eğlence dünyasında menajerlikler, yöneticilikler gibi böyle bayağı bir akım sahibi bir adamdan bahsediyoruz.
Power to his friend and old basketball teammate Charlie Mack's ninth annual Party for Peace event.
We've never lost one. Yeah, we don't know. We didn't lose.
Diğer yanda çok <laughs> tehlikeli bir isim Shaquille O'Neal var. Shaquille O'Neal harbiden tam bir bela. Basketbol maçlarında yaşadığı olayları say say bitmez. Yani hangisini söylesek, yani Charles Barkley'e karşı yaptığını hatırlayın.
Now, but the wrong people are shooting. I, I wouldn't want Fisher necessarily to take that shot that fast.
Uh-oh. Oh, and there's a swing by O'Neal.
Pota altında Alvin Robertson'a karşı daldığı bir yer var, böyle tokat yumruk karışımı bir vuruşu var. Adamın her maçı olay.
Clear. It gets interesting. Even
Adam kavga ayırırken kavga ayırırken Tracy McGrady galiba o onun olduğu bir olayda kavga ayırırken bile millete nasıl dalıyor. Öyle bir durumu var. Rodman'a yaptığı, Rodman'a yaptığı yani araya girmeseler Rodman'da da çok büyük bir olay çıkacaktı.
Knocks the ball away. Be careful. Here comes O'Neal. And I tell you,
Diyeceksiniz ki Shaquille O'Neal'ın bu olaylardan sonra basketbol maçında yapmış olduğu taşkınlıklardan dolayı boks maçı yapabileceğini mi düşünüyorsun Bilgehan diye düşünecek olanlar varsa da şöyle bir şey söyleyeyim size. Shaquille O'Neal iki metre on altı santimetre boyunda. Tarihin en dev adamlarından bir tanesi basketbolda. Shane Mosley ile boks maçı yapmıştı. Shane Mosley dediğimizde hafif siklet, yarı orta siklet, süper yarı orta siklet, üç ayrı siklette dünya şampiyonu olmuş bir boksör. Onunla iyi döneminde boks maçı yaptı Shaquille O'Neal. Resmi boks maçı. Hani öyle berabere biten böyle gösteri maçları vardır tıraştan. Onlardan değil, gerçekten dövüştüler.
Is finally over. The battle set to begin. Shaquille O'Neal against Sugar Shane Mosley.
Hele hele Shaquille O'Neal'ın iki metre on altı santimetre olup rakibinden kırk iki santimetre daha uzun olduğunda aşağıya doğru yumruk atamamasından dolayı bir diz çöküşü var. <laughs> Diz çöküşünden sonraki attığı yumruklar var. Bu hafızalardan asla silinmez.
Oh, big left. Oh, look at this. Shaq's on his knees. And they're going back and forth. How good is that?
A unanimous decision for your winner, Sugar Shane Mosley.
A disappointed Shaquille O'Neal.
Sadece Shane Mosley değil ki. Adam altı ayrı sikletin dünya şampiyonu Oscar De La Hoya'yla da bir gösteri maçı yaptı.
Shaq is taller, he's heavier, he has a longer reach. But
Elinden gelenin fazlasını yapmaya çalıştı Oscar De La Hoya'ya karşı.
now O'Neal forcing him into the corner, working the body of the Golden Boy. Shaq's fired up.
Çok da çetin bir maç çıktı. Hatta karşılaşmanın sonucu açıklanırken Oscar De La Hoya kaybettiğini düşünüyordu. Kazanan bu taraf der gibi bir görüntü içindeyken bir anda kazananın kendisi olduğu açıklanınca da ayrı bir mutluluk yaşamıştı Oscar De La Hoya.
Shaq's got the arm tied up. And it is all over! De La Hoya, and here comes Hopkins! Hopkins is all over Shaq!
For the winner, Oscar De La Hoya!
Unanimous decision victory to the Golden Boy!
İşte böylesine bir Shaquille O'Neal'la Will Smith'e bodyguardlık yapmış, benzin istasyonunda birinin elinden silah almış bir adam karşı karşıya gelecek. Yani Shaquille O'Neal'ın açık ara, açık ara e, sevgili arkadaşlar ben favori olduğunu düşünüyorum. Tabii Elon Musk'la Zuckerberg arasında Facebook'un sahibiyle Twitter'ın sahibi, yani Tesla'nın sahibi diyelim, maç yapacaktı. Ben ne demiştim? Bu maç olmaz demiştim. Ama bu maç olabilir. Bu maç olabilir. Ve sevgili arkadaşlar yakından takip edeceğiz. Bakalım neler olacak. Yaşları da öyle çok fazla değil. ellili yaşlardalar. O yüzden bu maç olabilir diye düşünüyorum. İzlemesi de zevkli olabilir. Boyu boyuna. Tabii Charlie Mack daha kısa. Takip edeceğiz.
Celebrity Boxing and Charlie Mack, <clears throat> I accept.
Call to Shaquille O'Neal.
Hold it.
Kahvemden de yudumladım ve programın sonuna geliyoruz. Ama Kayıp Madalyon'la ilgili ilk baskı bitti arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde çıkacak kitabım. Çok heyecanlıyım. Geçtiğimiz günlerde bununla ilgili İstanbul'da bir toplantı yaptım. Amerika'dan gelen bir misafirimle. Güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Kayıp Madalyon adına. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kayıp Madalyon kitabımın içinde herkesin de okuyanlar çok iyi biliyorlar. Hiçbir yerde hiçbir şekilde duyamayacağınız ve okuyamayacağınız bilgilerle donatılmış bir kitap. Zaten okuyanlar anlar bunu sadece. Şu anda söylediklerim karşısında herkes diyebilir ki ya Bilgehan nasıl olur? Bayağı oluyor işte, yazdık. Okuyanlar biliyor. Bunun şimdi videolarını yapmaya başlıyorum sevgili arkadaşlar. İçeride şok edici bilgilerin videolarını yapmaya başlayacağım. Herkes vay be demek öyleymiş demeye başlayacak eminim. Fight Club Türkiye'ye abone olmayı unutmayın. Shaquille O'Neal kazanır mı kazanmaz mı? Onun çılgınlıkları bu maça gerek var mı yok mu onu da yazabilirsiniz.
Beğenilerde bulunabilirsiniz eğer beğendiyseniz programımı. Tabi bildirimleri açmayı da kesinlikle unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın.